Sensizliğe alışıyorum ve bu beni kötü hissettiriyor. Sabahtan beri elim varmadı yazmaya. Hayat her şekilde devam ediyor olgusu ne garip değil mi? İnsan her şeyin yokluğuna alışıyor zamanla. Özlüyorsun, çok yalnız hissediyorsun zaman zaman. Ama başka meşguliyetler buluyorsun kendine. Yeri doluyor her şeyin. Bazı duyguların tarifi yok denir ya. Bak işte tarif ediyorum şimdi sana sensizliği. İnsanın canının, kanının çekilmesi sensizlik. Boğazını sıkan ve hiç bırakmaya niyeti olmayan bir el sensizlik. Uykuya dalamamak, sızsan bile sıçrayarak kan ter içinde uyanmak sensizlik. Gözünü her yumduğunda karşında duran bir çift mahsun göz sensizlik. Ayağın taşa takılıp sendelediğinde uzanıp tutamadığın el sensizlik. Okuduğun kitapta altını çizdiğin bir cümle sensizlik. Dinlediğin şarkıdan diline dolanan nakarat sensizlik. Bir durakta tek başına otobüs beklemek sensizlik. Ağlamamaya çalıştıkça gözünden kendiliğinden süzülen yaş sensizlik. Kadehin yarısına gelmişken rakıyı tek yudumda vurmak sensizlik. Kültablasında biri yanarken unutup yaktığın ikinci sigara sensizlik. Ruhuna hakim olmaya çalıştıkça aklına yenik düşmek sensizlik. Ve sonunu bildiğin halde direnç göstermediğin yazgın sensizlik. İyi geceler sensizlik. İyi geceler.